Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Nedret Yıldızhan. Roman ünitesindeyiz ve roman ünitesine bağlı olarak anlatım bozukluklarına değineceğiz bugün. Kısaca anlatım bozuklukları ile ilgili kuralları hatırladıktan sonra da bunlarla ilgili sorular çözeceğiz her zaman yaptığımız gibi. Evet, anlatım bozuklukları ile ilgili bilgilerimizi bir hatırlayalım. Arkadaşlar, Türkçe'de cümle kurulurken, cümle oluşturulurken iki ilkeye dikkat ederiz. Bunlardan biri hangi ilkedir? Bağlaşıklık ilkesidir. Bağlaşıklık ilkesi. Diğeri de bağdaşıklık ilkesidir. Bağlaşıklık ilkesine göre söz ya da söz öbekleri, söz öbekleri dil bilgisi kurallarına, kurallarına uygun olarak bir araya getirilir. Uygun olarak bir araya getirilir. Peki bağdaşıklık nedir? Sadece dil bilgisi kurallarına uygun olması yetmez sözcüklerin ya da söz öbeklerinin bir araya getirilmesinin arkadaşlar. Aynı zamanda söz ya da söz öbeklerinin anlam bakımından da birbirini tamamlaması gerekir. O zaman bağdaşıklık ilkesi de bununla ilgili söz ya da söz öbeklerinin dil bilgisi kurallarının yanı sıra, dil bilgisi kurallarının yanı sıra anlamca birbirini tamamlayacak şekilde, birbirini tamamlayacak şekilde şekilde kullanılmasıdır. Anlatımda bu iki ilkeye uyulmaması anlatım bozukluğuna neden olur arkadaşlar. Anlamla ilgili anlatım bozukluklarına bakalım ilk önce. Eğer anlamla ilgili diyorsak arkadaşlar ne ile ilgili olacaktır? Bağdaşıklıkla ilgili olacaktır.
Bir cümlede anlamdaş sözcükler bir arada kullanılmaz arkadaşlar. Önemli bir kural. Cümledeki bir sözcüğün anlamının başka bir sözcük ya da ekte bulunması anlatım bozukluğu sebeplerinden biridir. Yakın anlamlı ya da anlamları karıştırılan sözcükler birbirlerinin yerine kullanılmaz. Olumlu durumlar olumsuz ifadelerle, olumsuz durumlar da olumlu ifadelerle anlatılamaz. Kimi sözcüklerin kullanıldığı yere birlikte kullanıldıkları sözcüklere göre görev ve anlamları değişebilir, unutmayalım. Bir cümlede olasılık, yaklaşıklık ve kesinlik bildiren ifadeler bir arada kullanılmaz arkadaşlar. Devam edelim. Kimi cümlelerde tamlayan durumundaki zamirin kullanılmaması, dikkat edin, kullanılmaması anlam belirsizliğine, dolayısıyla anlatım bozukluğuna neden oluyor. Bunların her birinin örneğini göreceğiz sorularda. Karşılaştırma yapılırken sözcük eksikliği ya da sözcüklerin yanlış yerde kullanılması anlam karışıklığına ve belirsizliğine neden olurmuş. Kimi cümlelerde virgül sözcüğün görevini ve anlamını değiştirir. Anlam belirsizliğinin oluşmaması açısından virgülün kullanımı önemlidir. Bir cümlenin açık ve anlaşılır olması için mantığa uygun olması, özellikle de cümlede sıralama yapılacaksa konunun önem sırasına uygun anlatılması gerekir arkadaşlar. Deyim ve atasözlerinin anlamına uygun kullanılmaması, dikkat edin, sözcüklerin değiştirilmesi anlatım bozukluğunun nedenlerindendir. Evet, sorularımıza geçebiliriz artık. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır diyor sorumuzda. Anlatım bozukluğu olan cümleyi arayacağız ve gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanacak. Ya eş anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır ya da anlamca birbirini karşılayacak sözcükler ya da sözcükle birlikte ek kullanılmıştır. Bakalım şimdi buna uygun bir cümle bulabilecek miyiz? Köylüler kuraklık yüzünden zor durumda kaldıklarını ifade etti. Burada buna dair bir bozukluk görmek mümkün değil. O yüzden A seçeneğini eledim. Üzerindeki üniforma ona ne de güzel yakışmış. Gereksiz sözcük yok cümlemizde. B'yi eledim. Sürekli elinin altında yedek bir proje bulundururdu. Gereksiz bir ifade yok. C'yi de eledim. Herkese ibret olsun diye böyle davrandığını bilmiyorduk. Cümlemizde gereksiz sözcük yok. D seçeneğini de eledim. Şimdi E seçeneğine bakın. Adam bir anda Aniden bağırmaya başlayınca hepimiz çok şaşırdık. Arkadaşlar bir anda ve aniden zaten aynı anlamda sözcüklerdir. Dolayısıyla bunlardan birini kullanmak yeterli. Adam bir anda bağırmaya başlayınca hepimiz çok şaşırdık deseydi cümlemiz zaten düzgün olacaktı. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı şekilde anlaşılabilecek kullanımdan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur denmiş arkadaşlar. Olumsuz bir yargı var. Farklı şekilde anlaşılabilecek diyorsa o zaman ne var demektir? Anlam belirsizliği var demektir arkadaşlar. Eğer zamir kullanılmamışsa, virgül gerekli yerde kullanılmamışsa, sözcük olması gereken yerde kullanılmamışsa o cümlelerde anlam belirsizliğiyle karşılaşırız. Biz bu durumu örneklemeyecek bir cümle arıyoruz. Gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Kim gözlerini dikmiş? O gözlerini dikmiş. Kim bakıyordu? O bakıyordu. Burada bir anlam belirsizliği yok. Doğru cevabımız A seçeneği ama buraya bir işaret koyup diğer seçeneklerimize de bakalım. Ben de hatalarını çok affettim. Arkadaşlar dikkat edin, hatalarını. Başına senin de getirebilirim. Senin hatalarını, onun hatalarını da diyebilirim. Eğer iki kullanıma da olanak sağlıyorsa ne anlatmak istiyorsam o kelimeyi kullanmam gerekir arkadaşlar. Zamiri kullanmam gerekir. Dolayısıyla burada bir anlatım bozukluğu var. B'yi elerim. Sözlerini tekrarlarsan iyi olur. Dikkat edin, sözlerini, senin sözlerini, onun sözlerini. Yine ikisine de ne yaptı? Olanak sağladı. O zaman neyi kastediyorsam zamiri kullanmam gerekir. Burada da bir anlam belirsizliği, dolayısıyla anlatım bozukluğu var. Cevaplarını şu kağıda yazıver. Senin cevaplarını, onun cevaplarını yine olanak sağladı ikisine de. Bu durumda zamiri kullanması gerekirdi. Burada da bir anlatım bozukluğu var. Valizini dışarı koyup gitmiş. Valizini, senin valizini, onun valizini, ikisine de olanak sağladığı için zamiri kullanması gerekirdi. E seçeneği de anlatım bozukluğu olan bir cümle içeriyor. Bu durumda doğru cevabımız sorunun başında da belirttiğimiz gibi A seçeneğinde, A seçeneğidir. A seçeneğinde buna dair bir anlatım bozukluğu yok. Aşağıdakilerin hangisinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır demiş arkadaşlar. Anlatım bozukluğu olan cümleyi arayacağız. Akşam kocası gelince söylemek istediği şeyleri gözleriyle anlatmak istedi. Bu cümlede gereksiz sözcük kullanımı yok. Dolayısıyla A seçeneğini elerim. Tam bu sırada üzerinde oturdukları söğütten sarı bir yaprak koptu.
Gereksiz bir sözcük kullanılmamış. B seçeneğini de eledim. Ezici sıcağa rağmen birkaç gün üst üste İstanbul'a indiler. Gereksiz bir sözcük kullanımı yok. C'yi eledim. Bir yıl sonra geçim sıkıntısından öğrenimini yarıda bıraktı ve çalışmaya başladı. Gereksiz sözcük kullanımı yok. Anlamdaş sözcük kullanılmışsa birbirinin yerine kullanılabilecek sözcükler bir arada ya da ek kullanılmışsa orada gereksiz sözcük kullanımından söz edebilirim. Çocuklar yarın sabah büyük anneleriyle hep beraber çiftliğe gidecekler. Arkadaşlar dikkat edin. Büyük anneleriyle dediği zaman çocuklar büyük anneleriyle. Zaten ne anlamı var? Beraberlik, birliktelik anlamı var. O halde hep beraber ifadesini kullanmasına gerek var mı? Yoktur. Bakın çocuklar yarın sabah büyük anneleriyle çiftliğe gidecekler. Anlam tamamlandı. Hep beraberi kullanmasına gerek yoktu. Bu yüzden burada gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Doğru cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır demiş. Bu konu iyice pekişsin. Bakalım şimdi A seçeneğine. Bir yazar eserinde duygu ve düşüncelerini, hislerini, bilgi ve deneyimlerini okuyucusuyla paylaşır. Arkadaşlar dikkat edin. Duygu ve his. Ne yaptı? Eş anlamlı sözcükler, anlamdaş sözcükler bir arada kullanıldı. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Bunlardan birini duyguyu ya da his sözcüğünü kullanması yeterliydi bu cümlede kişinin. B seçeneğine de bakalım. Yataklı vagon memurlarına birkaç kuruş vererek memurların yolcuları bizim istasyonda uyandırmalarını sağlıyorduk. Gereksiz bir sözcük kullanılmamış. İnsan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesiyle yapılan edebi sanata teşhis, kişileştirme denir. Gereksiz bir sözcük kullanılmamış. C'yi de eledim. Gündüzleri heybetleri ve kıyafetleriyle dışarıdan bakanlarda saygı uyandırıyorlardı. Yine gereksiz sözcük yok. D'yi de eledim. Gölgelerden kurtulan ışıklar sokakların, yapıların, insanların ve denizin üstüne düşmüştü. Yine gereksiz sözcük kullanımı söz konusu değil. E'yi de elerim. Doğru cevabın A olduğunu tekrar hatırlatıp, A seçeneği olduğunu hatırlatıp diğer sorumuza geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir anlat, anlatım ilkesine uyulmamasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Demek ki seçeneklerimizdeki cümlelerimizin hepsinde anlatım bozukluğu var ama birinde farklı bir anlatım ilkesine uyulmamasından kaynaklanacak. Bakalım şimdi. Kitabını iyi kullanması gerektiğini biliyordu. Arkadaşlar kitabını, burada bir anlam belirsizliği var mı? Dikkat edin. Senin kitabını, onun kitabını. İkisini de getirebiliyorum. O zaman zamir kullanması gerekirdi. A seçeneğinde anlam belirsizliği var. Açık, açıklığa uyulmamış. Alperen Nahit konuşmaya ilk başladığında iki yaşındaydı arkadaşlar. Konuşmaya ilk başladığında, başlıyorsa zaten ilktir. İlk sözcüğünü kullanmasına gerek var mı? Yok. O zaman ne kullanıldı arkadaşlar? Gereksiz sözcük kullanıldı. Gelen haber nedeniyle ağladığını görünce çok üzüldüm. Senin ağladığını, onun ağladığını. Bu durumda ne var? Anlam belirsizliği var. Açık bir anlatım değil. D seçeneğimize bakalım. Küçük evin arkasına koşarak akşam vakti gitti. Arkadaşlar küçük eve yönelik mi kullanıldı yoksa küçük diye ifade edilen biri mi var? Virgül kullanılmalıydı. O zaman burada bir anlam belirsizliği var. Açık bir anlatım yok. Ben okulumu arkadaşımdan çok seviyorum. Burada da yine ne var arkadaşlar? Anlam belirsizliği var. Neden? Bakalım. Ben okulumu arkadaşımdan çok seviyorum. Sanki arkadaşından çok okulu seviyormuş anlamı da var. Ya da arkadaşı da okulu seviyor ama arkadaşına göre kendisi okulu daha fazla seviyor anlamına da gelebilir. Anlamda bir netlik yok. Anlam belirsizliği var burada da. Dikkat edin, A'da, C'de, D'de, E'de açıklık ilkesine uyulmamış. Anlam belirsizliği var. B seçeneğinde de gereksiz sözcük kullanılmış. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Nihal'in bana hediye ettiği kitabı bu akşam okuyacağım. Burada bir anlatım bozukluğu yok. O yüzden A seçeneğini eledim. Bir yeri gezmek demek, o yeri tanımak demek değildir. Anlatım bozukluğu yok. B seçeneğini eledim. Birkaç denemeden sonra başarılı oldu. Anlatım bozukluğu yok. C seçeneğini eledim. Bu kitapları başarılı bir şekilde eleştirebilmeme sen neden oldun. Arkadaşlar dikkat edin. Başarılı bir şekilde eleştirebilmeme diyor. Yani olumlu bir durumdan söz etmiş, bir başarıdan söz etmiş. Ama sonunu olumsuz bir yargıyla bağlamış. Neden oldun? Ne demeliydi arkadaşlar? Sen sağladın. Eğer cümlemizde olumlu bir ifade varsa cümlemiz olumlu bir ifadeyle tamamlanmalıdır. Bu kitapları başarılı bir şekilde eleştirebilmemi, şunu da düzeltelim cümlemizi düzgün haliyle yazacaksak, sen sağladın. Şurayı da düzelttik mi? Sen sağladın dediğimizde cümlemiz düzelmiş oldu. Doğru cevabımız D seçeneği. Ama biz E'ye de bakıyoruz. Konuşmacı kürsüde o kadar etkili konuştu ki dinleyiciler konuşmanın etkisinden uzun süre kurtulamadı. E'de de bir yanlışlık yok. Yeni sorumuza bakalım. İyi bir anlatımda bulunması gereken özelliklerden biri açıklıktır. Açık bir anlatımda herhangi bir belirsizliğe, kuşkuya yol açacak ifadeye yer verilmez. Buna göre yargılarının hangilerinde anlatımda açıklık ilkelerine uyulmamıştır? Bu masa eskisi kadar sağlam değil. Arkadaşlar, eskisi kadar dediğimizde eski bir masa mı var? Eski bir masadan mı söz ediyor? Yoksa geçmişe göre sağlam değil mi demek istiyor? Ne var o zaman burada? Anlam belirsizliği var. O zaman anlatım bozukluğu olan bir cümlemizi bulduk. Açıklık ilkesine uyulmadığı için. Bu durumda S cevabımız ya A olacak ya B olacak. Bakalım, böreğinin tarifini kimseye vermez. Böreğinin, senin böreğinin, onun böreğinin. Her iki zamirine de olanak sağlıyor. Anlamın belirli, açık olması gerekir. Senin böreğin mi, onun böreği mi? Yine anlatımda açıklık ilkesine aykırılık söz konusu. Demek ki bir ve ikinci cümlelerde açıklık ilkesine uyulmamasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Dikkat edin arkadaşlar, sözcüğün yanlış anlamda kullanımından. Ses özellikleri ya da aynı kökten türemeleri bakımından bazı sözcükler anlamca karıştırılabilir. İşte birbirlerinin yerine kullanıldıklarında da anlatım bozukluğu oluşur. Bakalım şimdi. Hiçbir zaman hiçbir şey dolduramayacaktır yitirilmiş bir arkadaşlığın yerini.
Burada bir anlatım bozukluğu yok. İnsan kolayca arkadaş edinemez ki. Ne birinci cümlede ne de ikinci cümlede anlatım bozukluğu var. Bunca ortak anının yerini hiçbir şey tutamaz. Üçüncü cümlemizi de eledik. Yeniden kurulamaz bu dostluklar. Anlatım bozukluğu yok. Şimdi dikkat edin. Bir meşe ağacı ekip de gölgesinde çabucak barınmayı ummak boşunadır. Arkadaşlar, ekmek sözcüğü ve yanında ne var? Meşe ağacı var. Meşe ağacı yani bir ağaç ekilir mi? Dikilir mi arkadaşlar? Tabii ki ne yapar? Dikilir. Tohum olsaydı ekilirdi ama biz neden söz ediyoruz? Ağaçtan söz ediyoruz. Ekmek sözcüğünün yerine dikmek sözcüğü gelecekti. Anlamca yakın ama birbirinin yerine kullanılamaz. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Bu parçada aşağıdaki sözcüklerden hangisi gereksiz kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bir yani göre, ideal ve alakalı verilmiş. Bakalım şimdi. Namık Kemal bir yazısında edebiyatla edebin aynı kökten türediğine dikkat çeker. Ayrıca edebiyatın terbiye ve güzel ahlakla ilgili ve alakalı kavramları işlemesi gerektiğini savunur. Arkadaşlar dikkat edin. Terbiye ve güzel ahlakla ilgili ve alakalı. Zaten ilgili ve alakalı nasıl sözcükler arkadaşlar? Anlamdaş sözcükler. Anlamdaş sözcükler olduklarına göre bunlardan birini kullanmak yeterli olacaktır. Peki seçeneklerimiz arasında hangisi var? Alakalı var. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneğidir. Yeni sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Arkadaşlar, anlamca çelişen varsa kesinlik ve olasılık özellikle bildiren sözcükler bir arada kullanılıyor demektir. Kesinlik, yaklaşıklık, olasılık bildiren sözcükler aynı cümlede kullanılamaz. Şimdi bu bilgiler ışığında sorumuza bakalım. Bir üzüntüde ya da sevinçte milletin tamamı aynı duyguları paylaşıyorsa o millet kesinlikle güçlü olabilir. Arkadaşlar dikkat edin. Kesinlikle ifadesini kullanmış. Kesinlik katıyor cümleye ama arkasından da güçlü olabilir demiş. Olasılık anlamı var. Kesinlik ve olasılık bildiren ifadeleri bir arada kullandığı için Anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır birinci cümlede. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Diğer cümlelerimize de bakalım. Kendi içinde bölünen milletler de yok olmaya mahkumdur. Burada öyle bir kullanım yok. Onun için B'yi eledim. Mustafa Kemal Paşa'nın Kurtuluş Savaşı için yaptığı en önemli hazırlık milli birlik ve beraberliği sağlamak olmuştur. Üçüncü cümlemizde de bir bozukluk yok. Türk milletinin tarihten gelen birlik olma duygusu bağımsızlığımızın kazanılmasında başlıca etken olmuştur. Dördüncü cümlemizi de eledik. Milli varlığımızın temeli milli şuur ve zorluklar karşısındaki milli birlikteliğimizdir. E seçeneğinde beşinci cümlemizi de eledik. Doğru cevabımız A seçeneğiydi. Yeni sorumuzla devam edebiliriz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim yanlışından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Arkadaşlar, deyimler kalıplaşmış söz öbekleridir. Eğer deyimlerdeki sözcükleri değiştirirseniz anlatım bozukluğuna neden olursunuz. Bir başka anlatım bozukluğu sebebi ise deyimlerle ilgili eğer anlamına uygun kullanmazsanız da anlatım bozukluğu meydana gelir. Şimdi bakalım. Bir insanın yaşamak için o kadar çok şeye ihtiyacı yok. A seçeneğinde bir bozukluk yok. O yüzden A seçeneğini eledim. Ümidini kaybeden insan her şeyini kaybetmiş demektir. İkinci cümlemizde de B seçeneğinde yer alan cümlemizde de anlatım bozukluğu yok. B'yi eledim. Şimdi bakın. Kafanız darda kalmayınca benim beni adam yerine koyduğunuz mu var? Kafanız darda kalmayınca. Doğrusu ne olmalıdır arkadaşlar? Başınız darda kalmayınca. Sözcük değiştirmesi, deyimdeki sözcüğü değiştirmesi anlatım bozukluğuna sebep oldu. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneğidir. D'ye ve E'ye de bakalım. Okuduklarım sayesinde hayal gücüm her geçen gün biraz daha gelişti. Bir bozukluk yok. Anlatımsal olarak D'yi ele, eledim. Senelerden beri sabrettim fakat artık sefalete hiç tahammül edemiyorum. E seçeneğini de eledim. Doğru cevabımız C seçeneğiydi. Hadi gelin yeni sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisi bu açıklamaya aykırıdır diyor arkadaşlar. Peki açıklamamız neymiş bakalım. Cümle, düşünce, mantık ve bilgi bakımından doğru ve tutarlı olmalı. Cümlede düşünce eksiklikleri ve bilgi yanlışlıkları bulunmamalıdır. Peki bu açıklamaya aykırı olan cümle hangisi bakalım ve hangi seçenekte yer alıyor? Eğitimin ilk amacı kişiyi kendi milletine yararlı kılmaktır. Burada bir aykırılık yok.
A seçeneğini eledim. Cesaret tehlikeler karşısında akıl ve zekanın kullanılmasıdır. Burada açıklamaya dair bir aykırılık yok. B'yi eledim. Başka bir dili bilmeyen kendi dilini de tam olarak öğrenemez. Arkadaşlar bir mantık hatası var. Kişi kendi dilini biliyorsa başka bir dili bilebilir. Kendi dilini bilmeyen başka bir dili de tam olarak öğrenemez deseydi cümlemiz mantık açısından doğru bir cümle olacaktı. Ama bu şekilde kurmuş cümlemizi, bu durumda doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Halk kendinden olana, kendine benzeyene her zaman saygı duyar. Açıklamaya aykırılık yok. Dünya ülkelerinin çoğu bilimsel çalışmalarını kendi ana dilinde yapıyor. Yine açıklamaya aykırılık yok. E seçeneğini de eleriz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır demiş. Bakalım şimdi. Türkçenin günlük konuşmalarda doğru kullanılmadığını üzülerek görüyorum. Ortalama yüz elli iki yüz kelimeyle konuşanların sayısı azımsanmayacak kadar çok. Peki Türkçeyi daha güzel nasıl kullanabiliriz? Bunun için her gün aşağı yukarı yaklaşık yarım saat kitap okuyabiliriz. Arkadaşlar dikkat edin. Her gün aşağı yukarı zaten yaklaşıklık anlamı verir. Bir de arkasından yaklaşık sözcüğünü kullanmış. Dolayısıyla aynı anlama gelecek iki ifade kullanıldığı için gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Hangi cümlemizde? dört numaralı cümlemizde. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Ama beşinci cümlemize de bakalım. Unutmayalım ki sağlam bir bilgi birikimi güzel konuşmanın temelini oluşturur. Beşinci cümlemizde doğru bir, anlamsal olarak doğru bir cümle. Sanırım bu söylenti başkanın da kulağına gitmiş olsa gerek. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Arkadaşlar buradaki anlatım bozukluğu iki sözcüğün bir arada kullanılmasından kaynaklanıyor. Sanırım bu söylenti başkanın da kulağına gitmiş olsa gerek. Şimdi şöyle düşünelim. Sanırım sözcüğünü çıkartalım. Bu söylenti başkanın da kulağına gitmiş olsa gerek. Cümlem düzeldi mi? Düzeldi. Bu durumda doğru cevabımız ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Ya olsa gerek sözcüğünü kullanacağız ya da olsa gerek sözcüğünü atıp sanırım sözcüğünü kullanacağız. Ama seçenekler arasında sanırım sözcüğü atılmalı denmiş. O yüzden doğru cevabımızı A seçeneği olarak işaretledik.
Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Roman ünitesinde anlatım bozukluklarına baktık. Özellikle anlamla ilgili anlatım bozukluklar, bozukluklarına değindik. Nelerden kaynaklanabileceğini ifade ettik ve bunlarla ilgili de sorular çözdük. Bir başka dersimizde tekrar bir araya gelmek üzere sevgiyle esen kalın.